Ne o Niyazi Bey? Yine 10 dakika geç kaldınız.
Taksi tutup gelecek değiliz ya.
Ben nasıl vaktinde geliyorum?
Kız olsaydım tabii ben de gelirdim. Hususi arabalar sağ olsun.
Şimdi bunları bırak. Beyitler hazır mı?
Ne beyitleri?
Ne olacak? Karamelaların içine konacak beyitler. Eğer yazmadıysan patron senin suyunu sıkıp içer.
İçer içer ama sonra da ishal olur. <laughs>
Orasını bilmem. Beyitler hazır mı sen ona bak.
Hazırım. Biz hep hazırız. Ama o hazır değil. Zam istiyoruz, sık dişini diyor. Sıka sıka ağzımızda diş kalmadı. Söyle, aç ayı oynar mı?
Bal gibi oynar. Hayat parasız da olur ama aşksız olmaz.
Kızım senin tuzun kuru. Senin için para önemli mi? Salla poponu, al paranın topunu. <laughs> Sen paradan haber ver. Aşkmış. Aşk pirzola yerine geçer mi? Bu kafayla, bu boş mideyle beyit yazıyoruz. Helal olsun bana be.
Niyazi Bey, müdür bey sizi çağırıyor.
Peki, geliyorum. Hı.
Bunlar ne be?
Beyit.
Ne beyiti? Sen bunlara beyit mi diyorsun? Hep geçim sıkıntısı. Şu hale bak be, şu hale bak! Ay başı geldi çattı, memur da şafak attı, nasıl geçeriz çarşıdan, kasaba manava yakalanmadan.
Ha, bir tane de oduncu için olacaktı.
Başlatma şimdi oduncundan moduncundan! Beyit mi bu be? Bunu okuyan bir daha çık çık karamelası alır mı? İnsanların içini karartmak için mi yazdırıyoruz bunları?
Ne yapayım, elimde değil. Çektiklerimi dile getiriyorum. Bir zam yapsanız.
Zamla ne ilgisi var be?
Ferahlayınca o zaman ben de ferahlatıcı şeyler yazarım.
Tahayyül et.
Neyi?
Ferah olduğunu.
Edemiyorum ki. Aklım hep fiyatlarda.
Allah Allah! Zorla kendini.
Olmuyor.
Başka şeyler düşün. Aşkı düşün. Sevdalıları düşün. Onlara umut ver.
Olmuyor.
Bırak artık şu manavı kasabı.
Ben bırakacağım ama Halim Bey, onlar benim yakamı bırakmıyorlar. Uykuma bile giriyorlar.
Sana son defa ihtar ediyorum. Ya adam gibi şeyler yazarsın, yahut da kapıyı boylarsın. O kadar. Güzel şeyler düşün. Dağları, rüzgarları, denizi, martıları. Deniz insana huzur verir.
Patron, deniz için bir tane var. Denizde yüzüyor boy boy odun, evde ne şeker kaldı ne de un. Denizde balık gibi yatıyor ay, şinanay yavrum şinanay. Böyle giderse pahalılık vay vay vay, kafada ne tahta kalacak ne de yay.
Böyle saçma sapan beyitler yazmaya devam edersen bütün maaşını keseceğim, haberin olsun. Bütün maaşını. Yıkıl karşımdan. Defol!
Bir şiir daha var, okuyayım mı?
Defol!
Baba, hani bize bisiklet alacaktın?
Alacağım oğlum.
Sınıfı geçince demiştin, geçti.
Ben sınıfı geçemedim ama da. Patron zam yapmadı.
Ama söz vermişti.
Tamam söz. Şimdi hesaba gelelim. Bu bakkala, bu manava, bu kasaba, bu oduncuya, bu elektrik, bu su, bu da bize.
Sen aklını oynattın galiba. 1000 lirayla bir ayda ne yapılır?
Zehra, 1000 lirayı küçümseme, alınacak zavallı.
İsterse gebersin. Herif, elinde 30.000 lira varmış gibi davranıyorsun. 1000 lirayla bir ayda ne yapılır?
Ne mi yapılır? Günde 33 lira eder, ayda 999 lira, 1 lira da artar. 1 lirayı da çocukların bisiklet parası olarak biriktireceğiz. Demek ki 3000 sene sonra bisiklet alabileceğiz, he? <laughs>
Azrail'e söyle 3000 sene gelmesin, sana uğramasın. Vallahi sende tahtayı sürecek akıl yok.
Benim aklım senin aklın gibi dışarıda değil ki tahtaya süreyim. <laughs> Gidip borçları dağıt.
Fesübhanallah, fesübhanallah.
Gel kızım, gel bakayım, korkma, korkma. Gel bakayım, gel. Kaçma canım, kaçma, hiçbir yerin acımayacak. Gel canım, gel. Gel yavrum, gel, gel.
Hayrola kasap?
Ne arıyorsun burada?
Borcumu getirdim. Eşek kesmeyi bıraktın, kedi mi kesiyorsun şimdi de? <laughs>
Niye etiketlere bakıyorsun?
Ya bu şeftalinin önü 300, arkası 400. Nasıl oluyor bu iş?
Ya sen bırak etiketi falan da şu borcunu ver, borcunu!
Buyur borcumu. Bana bak, sen de bu etiketler gibi çift taraflısın. <laughs>
Allah kahretsin!
Bakkal efendi.
Ne var?
Borcumu getirdim. Sen ne yapıyorsun orada?
Hiç, kefe delinmişti de yamıyordum. Ya.
Aman dikkat et, senin bir tarafın delinmesin. Seni de yamarlar.
<laughs> Merhaba oduncu. Merhaba.
Ne işin var burada?
Borcumu ödemeye geldim.
Sonra verirsin babam.
Olmaz, şimdi vereceğim.
Ha, ver hadi.
Ya sen ne yapıyorsun?
Hiç yerleri suluram.
Ama biraz önce odunları suluyordun. Bunlar ağaç değil ki, odun. Niye suluyorsun peki? Var bir bildiğin herhalde. Ha, ağır çeksin diye suluyorsun değil mi? <laughs> Yer miyim ben?
Defol!
Hadi eyvallah.